Kur'an ayetleri inince derilere, taşlara, tahtalara yazıldı diyorlar. Peki bunlar karışmadı mı? Kaybolmadı mı? bin dört yüz küsür sene geçmiş. Bundan nasıl emin olabiliriz? Peki Peygamber Efendimiz hayattayken Kur'an'ı neden kitap haline getirmedi? En meşhur sorulardan biri de Peygamber Kur'an'ı neden kitap haline getirip derleyip toparlamadı? Bunun en basit cevabı Peygamberimiz hayattayken vahiy geliyordu da ondan. Yani Allah-u Teala artık tamam vahiy gelmeyecek demedi. Peygamberimiz ölene kadar hep peygamberdi yani. Vahiy devam etti. Vahyin ne zaman tamamlanacağını bilmeden Peygamberimiz onları nasıl derleyip toparlayıp kitap haline getirsin ki? Bir de şöyle düşünelim. O devirde o insanlarla yaşıyoruz varsayalım. Hayat bugünkü gibi akıp gidiyor. Her zamanki gibi insanlar işleriyle güçleriyle uğraşıyor. Eğer yaptıkları işlerde hata yaparlarsa peygamberlerine Allah'tan vahiy gelip onları uyarıyor. Ya da eski adetlerinin bir kısmını düzeltiyor, bir kısmını devam ettiriyor, çok az bir kısmını yasaklıyor. O günün Müslümanların elinde bizde olduğu gibi bir kitap yok yani. Buna gerek de yok. Çünkü hayatın akışında bir sorunla karşılaştıklarında akıl danışabilecekleri bir peygamberleri var. Hemen ona koşup sorunlarını çözebiliyorlardı. Peygamberimiz de Allah'tan aldığı vahiy ile toplumunu eğitiyordu. Bildiğimiz gibi vahiy süresi tam yirmi üç senedir. Bu çok uzun bir süre. Peygamberimiz gelen her vahyi Allah'ın yardımıyla anında ezberliyordu. Ki bu yardım Kur'an-ı Kerim'de açıkça yazar ayette. Ve gelen her ayete hemen vahiy katiplerine yazdırıyordu. Hatta Cebrail her Ramazan ayında gelip peygamberimizden o güne kadar inen ayetlere ezbere dinliyor ve bu ayetlere birlikte sıraya koyuyorlardı. Gelelim Kur'an'ın ayetleri nerelere yazılıyor sorusuna. Biliyorsunuz ki ilk etapta Mekke'de, Mekke biliyorsunuz bugünkü gibi o zaman da hacıların uğrak yeriydi. Zengin bir muhitti. Tabii ki kağıt bulması kolay bir yerdi. Medine'de Müslümanlar şehir devleti kurmuşlardı. Sonraları Mekke ve diğer şehirleri de fethettikleri zaman iyice güçlenip zenginleştiler. Kur'an ayetleri dedikleri gibi derilere, ağaçlara, tahtalara, çamurdan yapılan killere mi yazıldı sizce? Bir devletten bahsediyoruz. Kağıt olmaz mı? Tamam, kağıt pahalı, Çin'den geliyor ama bir devlet kağıt alamaz mı? Buna inanmak saflık olmaz mı sizce? Peygamberimiz devlet başkanı olarak ayetleri vahiy katiplerine kağıtlara yazdırdı elbette. Ama burada yaşayan sıradan insanlar da vardı. Bu kimseler de duyup ezberledikleri ayetleri unutmamak, çoluk çocuğuna götürüp onlara da öğretmek için buldukları her şeye yazdılar.
Peygamber Efendimiz vahyin bittiğini bilmeden vefat edince Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilemedi. Vahiy katiplerinin kırk iki kişiye kadar vardığı söylenir. Bu katipler aynı zamanda hafızdılar. Yani bütün ayetleri sırasıyla ezbere biliyorlardı. Peygamber Efendimiz'den sonra bu vahiy katipleri savaşlarda ölmeye ya da görev için diğer yerlere gönderilmeye başlanınca tehlike çanları çalmaya başladı. Hazreti Ömer halife olan Hazreti Ebu Bekir'e gelerek bu tehlikeyi haber verdi. Ondan mutlaka Kur'an'ın kitap haline getirilmesini istedi. Fakat Hazreti Ömer, pardon Hazreti Ebu Bekir, peygamberin yapmadığını ben nasıl yaparım diyerek reddetti. Ama tanzim etti, derledi, toparladı. Bunun için çok zeki olan vahiy katibi Zeyd bin Sabit'e talimat verdi. O da çok ileri derecede hafız olmasına rağmen her bir ayeti en az iki şahitle garanti altına alarak çok titiz bir çalışma yaptı. Bu çalışmanın, bu çalışmanın sonucunu sayfeler halinde Hazreti Ebu Bekir'e teslim etti. Bu sayfelere El-Mushaf dendi. Bu süreç bir sene sürmüştü. Bu mushaf Hazreti Ebu Bekir ölene kadar onun yanında kaldı. Daha sonra Hazreti Ömer'e, o ölünce de Hazreti Ömer'in kızı Hafsa'ya kaldı. Biliyorsunuz ki Hazreti Hafsa Peygamber Efendimizin eşidir. Aynı zamanda okuma yazma bilir. Hazreti Osman daha sonra halifelik döneminde bu Hazreti Ebu Bekir'in toplamış olduğu, Hazreti Hafsa'nın koruduğu mushafı aldı ve bunu kendi hafızlarına yazdırdığıyla karşılaştırdı. Aralarında hiçbir fark göremeyince de çoğalttılar. Bir tanesini kendine sakladı, diğerlerini de başka İslam şehirlerine gönderdi. Daha sonra ise Medine'ye daha sonra ise Medine'de yaşayan herkesten evlerinde bulunan yazılı olan ayetlerin hepsini istedi ve bunları imha etti. Böylece bir karışıklık.